Selam Yengeç, Akrep, Balık burçları. Ben Şengül, Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili su grupları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle on Aralık yirmi Aralık arası ex partner tarot açılımı yapacağım. Sevgili arkadaşlarım, küslerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bunlara bakacağım tarotla. Tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot. Hangisini dilerseniz taş falıyla da kaderinize bakılıyor sevgili arkadaşlarım. Hangisini dilerseniz, kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber istiyorsanız sevgili arkadaşlar, sizleri özel açılıma bekliyorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizler ben, benden tabii ki benden özel açılım isteyen sizler sevgili arkadaşlarım bana nasıl ulaşabilirsiniz? Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz sevgili Yengeç, Akrep, Balık burçları diyorum. Evet, şimdi yengeçten başladık bakalım. Evet sevgili yengeç burçları. Şöyle yapalım. Evet sevgili yengeçler, sizler ebedi doyumu, mutlu aşkı hayal ederken, bunları düşünürken karşı partneriniz hayal kırıklığı yaşıyor. Aradığımı bulamadım, ol, beklediğim gibi olmadı, umduğum gibi olmadı falan filan diyor. Arkasını dönmüş, çekip gitmek üzere. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada bir dikkatlilik durumu var. Dikkatliyiz. Her iki tarafta dikkatli davranabilir. Sizin kısmınıza bakıldığında sevgili yengeçler, sizin kısmınızda sizler sorumluluk altında eziliyor olabilirsiniz. Önünüzü göremeyebilirsiniz. Bazı duyduğunuz bazı şeylerden dolayı veya hayatın yükü ağır gelmiş olabilir. Küslük size ağır gelmiş olabilir sevgili yengeçler. Sizler bunu yaşarken karşı partner iyi niyet doyumda olacak. İyi niyet doyumda, ortak noktaya bakıldığında ortak noktada pek bir verim görülmüyor. Neymiş? Yani şu: mahrumum. İstediğim gibi olmadı. Hep mahrumum. Neden böyle? Ben neden mahrumum? Gibi durumlarınız söz konusu olabilir sevgili arkadaşlarım. Her iki tarafında düşüncesi yarı yarıya paylaşıldığında her iki taraf bu duyguyu, düşünceyi taşıyabilir ama kendinize de yetiyorsunuz. Kendine yeten bir durumdasınız. Evet bakın burada kendinize yetiyorsunuz. Hayallerin üstünü kapattık. Seçim güçlüğü yapmaktan vazgeçtik. Verimsizlik var. Evet sizde bir verimsizlik var sevgili yengeçler. Karşı partner güçlü enerjilerde, maddi manevi kendini iyi hissetmeye çalışıyor. Güçlü enerjiyle donanacak. Sevgisi de iyi.
Şöyle sizin kısmınıza bakıldığında dostluğu da düşmanlığı da kuvvetli bir yapıya bürünebilirsiniz. Tahriplerden arınmak isteyebilirsiniz sevgili yengeçler. Karşı partner ne yapıyor? Ya sizin elinizden tutuyor ya üçüncü şahısların elinden tutuyor. Kara kedilere yan dönme durumu söz konusu. Tekrar maceraysa macera, evlilikse evlilik durumlarına atılma vaziyetleri var. Bir değişim var. Bakın burada güçlü enerjilerle donanma durumları var. Bir anda aldığı kararla olabilir bu. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada evet bir barış durumunuz söz konusu. En azından uzun vadeli planlarla uzun vadeye dayanan bir barışınız var. Bir ortak nokta anlaşmanız meydana gelecek sizin sevgili yengeç ve karşı partneri. Evet, hafifle diyor melekler, hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler hayatınıza akacakmış. Yengeç ve karşı partner. Yengeç ve karşı partner. Evet, güzel. Barışınız var. Uzun vadeye dayalı olabilir. Uzun vadeli planlarla uzun vadeye taşıyabilirsiniz barışınızı, anlaşmalarınızı. Evet, da bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. Herkesten küçük bir parça var içinde. Şimdi sıra geldi akrepler. Evet akrepler, siz kendinizi yerle bir hissederken yerle bir vaziyettesiniz. Bakın kılıçların altında yerle bir hissederken karşı partner güçlü adım atmak istiyor. Tekrar uzlaşmak isteyebilir sizinle, ilişkiyi düzeltmek isteyebilir, toparlamak isteyebilir. Ya sizinle ya üçüncü şahıslarla tabii ki. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada bir arayış var, bir sessizlik var, bir e, huzur arayışı içindesiniz. Çıkar yol, çıkış yolu, bir şeyler aramaya çekilebilirsiniz veya sessizliğe çekilebilirsiniz, hiç konuşmamak üzere. Kendinizi dinlemek isteyebilirsiniz. Durum böyleyken şimdi sizin kısmınıza da bakıldığında sizin kısmınızda sevgili akrepler bir yeşerme durumu var. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağmaya başlıyor. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağmaya başlıyor. Sizler bu duygu ve düşünceleri taşırken karşı partner sizi tekrar kendine çekmek isteyebilir. Köklü kuruluş yapmak isteyebilir sizinle birlikte. Tekrar sizi kendine çekmek isteyebilir. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada etki altındayız. Bir acı çekme durumu var. Bir etki altındayız fakat kısıtlıyız, tutukluyuz. Geçmiş hataları değerlendiriyoruz. Kısıtlıyız, tutukluyuz. Nereye gidiyor? Evet, görün, görünen, görünen yüzde neymiş? Dostluğu da düşmanlığı da kuvvetli bir hale bürünüyorsunuz sevgili akrepler. Siz bunları, siz bu duyguları yaşarken karşı partner ne yapıyor?
Evet, dışarıdaki sese takıldım. Karşı partner de ne yapıyor sevgili arkadaşlarım? Uzun vadeli planlar yapıyor. Hala mırıl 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 konuşuyorlar. Siz kısıtlı tutuklusunuz. Kıpırdayamama, bulunduğu alandan dışarıya çıkamama vaziyetlerini yaşarken karşı partner kendini güçlü hissedebilir. İstekleri gerçekleşebilir. Bazıları da kuşku içinde olabilir sevgili arkadaşlarım. Kuşku içindeler çünkü geçmiş hataları değerlendiriyorlar. Daha çok kuşku içindeler. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada hayal kırıklıkları, melankoli vesaire gibi durumlar söz konusu. Bir yenilenmeye ihtiyacınız var sizin sevgili Akrep ve karşı partnerleri. Evet, şöyle bakıldığında bir adım at diyor melekler. Bir adım at, ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacakmış. Akrep ve karşı partnerleri sizler için. Barışınız var ama. Barış var, tam sağlam, güçlü bir adım atma durumunuz görülmüyor. on Aralık yirmi Aralık arası. Sıra geldi balık burçlarına. Balıklar direkt olarak kısıtlı, tutuklu. Evet, balık burçları kısıtlı ve tutuklusun. Bir yere kıpırdayamama, önünü görememe gibi bir vaziyetler, sağlamda değil gibi hissedebilirsin kendini. Sağlamda değiliz derken karşı partnerin de sizden farklı bir tarafı yok. O da sıkıntılarla denge kurmaya çalışıyor. Sıkıntıların içinden çıkamıyor. Bir denge kaybı var karşı partnerinizin. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada her iki tarafta haber bekliyor olabilir. Her iki tarafta birbirine yan dönmüş olabilir. Topraklardan böyle bir ters elektrik mi alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sevgili Balık burcu ve karşı partnerleri, bir yan dönme durumlarınız olabilir. Haberleşme durumlarınız söz konusu. Sizin kısmınıza bakıldığında sizin kısmınızda evet araya şeytan girmiş ama cazibe altında da olabilirsiniz. Araya şeytan girmiş zaten belli burada. Burada Azize var. Azize her şeyi gösteriyor. Araya diyor şeytanı soktuk diyor. Araya şeytan girdi, tamam olay bitti diyor. Ben araya girdiğim an olay bitti diyor. Azize var karşı tarafta. Karşı taraf ya kendinde bir engel var karşı tarafın ya da sizde bir engel olduğunu düşünüyor. Bundan dolayı da Azize geldi. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada sürprizli gelecek plan ve programları, hayalleri var. Nereye gidiyor? Ya kaçış halindeyiz ya da çok fırsatlar yakalama durumumuz söz konusu. Sizler bunu yaşarken karşı partneriniz bir çatı altında mutlu mesut olmayı hayal ediyor. Bakın burada da değişimler var. Güzel.
Değişimlere doğru gidiyorsunuz. Belki de şeytanın bacağını kırdınız diyeceğim ama şeytan sizin bacağınızı kırmış bir vaziyette. Çünkü burada bacağı kırık biri çıktı. Evet, acı çekme durumlarınız var sevgili balıklar. Tam şöyle ortak nokta anlaşması adam akıllı sağlanılamıyor. Ama karşı partner size ortak nokta anlaşması uzatacak. Sevgili arkadaşlar, bayağı bir ispatla, bayağı bir mücadeleyle bir şeyleri kabullenmek isteyecek. Kabule geçmek isteyecek. Sizin de kabullenmenizi isteyecek. Siz ne yapıyorsunuz bu durumda? İki tane geldi. Önce hayal kırıklığı, ardından da bandajlardan sıyrılmak isteyeceksiniz ama bazılarınız kabule de geçebilir. Çünkü değişimler var. Bakın burada değişim var, haberleşmeler var sevgili balık ve karşı partnerleri, ama çoğunluğuna bakıldığında çoğunluğu geçmişi bitirerek, geçmişi bitirerek kurak topraklarına güzel, destenin altı güzel geldi. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağmaya başlayacak. Bir şekilde bir anlaşmaya doğru ilerleyeceksiniz sizler sevgili balık ve karşı partnerleri. Işığı yarat diyor melekler. Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığının dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşamanız an meselesi sevgili balık ve karşı partnerleri. Efendim, bunlar tabii ki genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, hangisini dilerseniz en net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Kafanızdaki sorulardan, merak ettiklerinizden kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii ki kafanızdaki soruların cevabı tarotta. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirler. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.